Merhaba. Nerede? Hah, burada. Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün garip bir işle buradayız. Yorumları okuyacağız. Evet. Bismillah. Bir bakalım. Tamam. Süper Sonic. Yihi. <laughs> Ne ne gülüyorsun? Sonic'e Selpeo. Sonic'e Selpero. Türkçesi. Yok Türkçesi. Bir de gülüyor. El Mejro Mejor Süper Sonic. Ya sonraki. I am live Australia here. Fun fact angle. Anlamıyorum ben İngilizce biliyorum. Ararken eşyayı bulamamışımdır ve annem söylemiş, anneme söylemişimdir ve o sırada. Alo. Evet. O. Heh, tamam. Şey. Sabitler misin? <laughs> Yok yani sen niye şurayı? Neyse evet. Olay gerçek. Ben yumurtaların arkasındaki çürümüş, çürümüş, çürümüş yarım limonum. Allah'ım. Yok. Olay gerçek. Ben yumurtaların arkasında çürümüş yarım limonum. Anladınız siz. <laughs> Niye anlatıyorum ben? Sanki dinlen, dinledikçe şarkı yavaşlıyor. Gerçekten mi? Adam doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Neyse. Aa harbi la. Lol. Tezgah lan. <laughs> Aslında öyle değil. Şarkının başı yavaş, sonu hızlı olduğu için öyle zannediyorsun. Sen çok bilim adamısın. Aa, evet. Cidden öyle. beş yüz olmaya çalışıyorum. Kare yetmiş beş diyelim. Harbi öyle. Tebrikler, yüzde otuz iki şansla bir çay buldum. <coughs> Ee, Ozmene seni içebilir miyim? İçemezsin. Açık sana. Açıksan içebilir miyim? Şekerli misin? <laughs> Soğuk musun? Sıcak mı? Şeker lazım buraya. Yeni başarım kilidi. Çay. Evet. Anne sen Zoe misin? Cadı mısın diyelim biz. Annem sen cadı mısın? Yanıtı. Oo, biz her zaman daha kaç kaç kesensin kaç ke sensin ki? Ne? O bir şarkı daha, bir ne diyor lan, şarkı daha daha ka ses ses ve anlayamıyorum. Anlayan anladı işte. Olay gerçek. He tamam. O limonmuş. Tamam neyse sonraki. Bekle. Öyle olmuş. Mükemmel olmuş. Eline sağlık. iki yüz kırk altıyı da unutmamışsın. Unutmamışsın. Cevap vermiş. Rica ederim. Aga be. <laughs> Kral sen. Aga, aga be. Kral G T yapalım. He ne? G T yap. üç oldum hapishane. Hepsinden ha. Oğlum senin cevap tamam kanka. Kral en çok G T'yi anlamadım. iki yüz kırk altı guard on bir. <laughs> Ne yazmış? <laughs> Tamam. Lan Nedirhan öldü mü? üç sezonu izledim. Ha, üçüncü sezonu nokta koysan anlamıyorsun. üçüncü sezonu izlemedim. <laughs> Öldü öldü.
Günaydın kanka. Keşfetinde hiç mi görmedin Haziran'da? Ayına kadar, Haziran'dan ayına kadar mağarada mı yaşıyorsun? <laughs> Bekle, tamam anladım. Günaydın kanka. Keşfetinde hiç mi göremedin Haziran'dan ayına kadar? Haziran'dan ayına kadar mağarada mı yaşıyorsun oğlum sen? Öldü. Sen aratmaya yar çıkar çok kötü bir şekilde. Sen niye sabitledin? Hayatında bir numaralı öleceğin hep ne oldu? Numaralı ön, önceliğin ne hep ne oldu? Ne diyorsun lan? Adamı bir bir, ş- bir şal mı? Sal değil mi bu? Sal olmuş. Neyse. Duyduğun en sevimsiz şaka neydi? Soru cevap videosunu da cevaplayacağım. Bu adam bu neymiş? Hamza abone olmayı biliyorum. Evet. Vallahi be. Heh, İngilizce. Kesin İngilizce. Vallahi İngilizce. Ne diyor? Abi nereden başvuruyoruz ya arkadaş? <laughs> Soruyor da. Çok güzel. Tamam arkadaş gibi adını söylesen. Tesla'nın internet sitesi. Trump abisiyle akşam yemeğinde halleder. Ne de olsa hemen arkasında duruyor. <laughs> Allah'ım. Neyse. Ee, bir şey gördüm. Bir sıkıntı var sende. İstediğim sahibi oldum. Sahip oldum. Anladıysan sese bak. Burnu silik çünkü dedi. Burnun burnu silik çünkü kardeşimiz.
İşte büyüdü zaten. Ya bu ne saçma şey. Arkadaşlar çakma diye yorum atmayın. Orijinal kardeşim burnunu yedi. Ne? Kardeşim burnunu yedi. Kardeşin yamyam mı? <laughs> Burnunu yedi. O yüzden silik tipinde de bir şey bir şey göremiyorum. Zaten orijinal ile aynı fiyatta ve çakma satılacak bir yerden almadık. Hakkında diye yaptım. Evet. Yine kesik, yine pesik. Neyse evet bu Lan gerçekten burnu yok. Oha. Yuh. Evet neyse e, videonun sonuna geldik. Benim kulaklarımda bir şey çınlıyor. Neyse. E, tövbe. İyi konuşun. Evet.